Herkese merhaba. Eminim çoğunuz bir hisse senedi grafiğine bakıp yani profesyoneller burada tam olarak ne görüyor diye merak etmiştir. İşte bugün tam da bunu yapacağız. Profesyonel bir teknik analiz raporunu alıp satır satır deşifre edeceğiz. Bir analistin zihninin içine girecek o karmaşık görünen sinyalleri nasıl okuduğunu birlikte çözeceğiz. Evet, bugünkü maceramızın temel sorusu bu. Profesyonel bir analist o grafiğe baktığında ne görür? Biz de bugün bir analistin gözlüğünü takacağız ve o karmaşık gibi görünen çizgilerin, rakamların aslında nasıl bir hikaye anlattığını, nasıl bir bütün oluşturduğunu adım adım göreceğiz. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bir analistin ilk bakışını, yani genel özeti ele alacağız. Sonra trendi okuyacağız, momentumu ölçeceğiz, volatilite ve hacme bakacağız ve en sonunda tüm bunları birleştirip nihai karara varacağız. Hadi başlayalım. Evet, ilk durağımız analistin ilk bakışı, yani yönetici özeti. Her şey tam olarak buradan başlıyor. Detaylarda kaybolmadan önce profesyoneller daima büyük resmi görmek ister. İşte karşımızda o özet. Buna raporun fragmanı diyebiliriz, gerçekten de öyle. Bir analist daha en baştan, yani işin en başında nihai sonucu ve ana fikirleri buradan alır ve bütün analizini bu çerçevenin içine oturtur. Peki bu özet bize ne fısıldıyor? Bakalım. Fiyat elli beş nokta elli beş lira. Kısa vadede piyasa biraz kararsız, yani nötr bir görünüm var ama orta ve uzun vadeye baktığımızda ana yönün yukarı olduğunu, yani bir boğa trendi olduğunu söylüyor. Anahtar sinyal ne? Konsolidasyon. Yani hisse bir sıkışma döneminde, bir karar aşamasında. elli nokta on bir lira seviyesi de kritik bir destek noktası. Tüm bunların toplamı olan teknik puan ise durumu nötr ama boğaya daha yakın olarak özetliyor. Tamam, temel çerçeveyi anladık. Şimdi analizin asıl kalbine inme zamanı. Trendi okuyacağız, hem de en temel araç olan hareketli ortalamalar ile. Bir hissenin ana yönünü anlamak için ilk bakılan yer burasıdır. Peki nedir bu hareketli ortalamalar? En basit haliyle fiyattaki o günlük zikzakları, gürültüyü temizleyip bize trendin ana yönünü gösteren bir pusula gibidir. Analist için soru basittir. Geminin rotası kuzeye mi, güneye mi yoksa sabit mi kalıyor? İşte bu pusula bize o yönü gösterir. İşte burası gerçekten çok ilginç. Çünkü farklı zaman dilimleri bize farklı hikayeler anlatıyor. Bakın, kısa vadede fiyat ortalamalarının altına inmiş, bu bir zayıflık işareti, bir düşüş baskısı var demek. Ama orta ve uzun vadeye geçtiğimizde durum tam tersi. Fiyat ortalamalarının üzerinde, bu da bize altta yatan ana trendin hala çok güçlü bir yükseliş trendi olduğunu söylüyor. İşte profesyonel bir analisti ayıran şey bu. Bu çelişkili gibi görünen sinyalleri bir araya getirip bütüncül bir resim çıkarabilmek. Tamam, trendin yönünü anladık. Rota kuzey. Peki bu trend ne kadar güçlü, ne kadar hızlı ilerliyor? İşte bu soruların cevabı için bir sonraki durağımız momentum, yani osilatörler.
Ve momentumu ölçerken ilk aletimiz M A C D. M A C D'yi bir doktorun stetoskopu gibi düşünebilirsiniz. Analistler trendin sağlığını ölçmek için kullanır. Yani bu yükseliş trendi güçlü mü, nefesi kesiliyor mu, yorulma belirtileri var mı? İşte M A C D bize bunları fısıldar. Peki Türk Telekom için stetoskop ne diyor? M A C D çizgisi sıfırın üzerinde. Bu güzel bir haber, genel olarak pozitif bir işaret ama histogram negatif ve daralıyor, momentum da negatif. Bu ne demek? Bu bize yükselişin son zamanlarda biraz ivme kaybettiğini, yorulduğunu söylüyor. Yani boğalar hala sahnede ama biraz soluklanmaya ihtiyaçları var gibi görünüyor. Momentum ölçümündeki ikinci aletimiz R S I. Bunu da arabanın hız göstergesi gibi düşünün. Fiyat çok mu hızlı gitti, yani ibre kırmızıya dayandı mı, aşırı alım bölgesinde mi, yoksa tam tersi mi? R S I bize tam olarak bu hızı ve ivmeyi gösterir. Peki Türk Telekom'un hız göstergesi ne diyor? elli dört seviyesindeki R S I piyasanın ne aşırı ısındığını ne de soğuduğunu, yani gayet dengeli, hafif pozitif bir momentumda olduğunu söylüyor. Aslında M A C D'nin anlattığı hikayeyi bir nevi doğruluyor. Ama bakın, R S I momentumu da negatif. Bu da bize o yavaşlamayı bir kez daha teyit ettiriyor. Sinyaller birbirleriyle konuşuyor. Geldik bir sonraki adıma. Volatilite ve hacim. Yani piyasanın ikna gücü. Bir hareketin arkasında ne kadar kararlılık var, risk seviyesi ne durumda? Analistler bu soruların cevabını burada arar. Volatiliteyi ölçmek için en popüler araçlardan biri Bollinger Bandları. Bunu fiyatın içinde hareket ettiği bir koridor gibi hayal edin. Bu koridor daralıyorsa piyasa sakinleşiyor, volatilite düşüyor demektir. Eğer koridor genişliyorsa fırtınalı bir dönem başlıyor olabilir. Ve Türk Telekom'a baktığımızda bantlar oldukça dar. İşte bu çok kritik bir sinyal. Bu durum piyasada bir sıkışma, bir enerji birikimi olduğunu gösterir. Tıpkı bir fırtına öncesi sessizlik gibi. Genellikle böyle dönemleri sert bir fiyat hareketi takip eder. Fiyatın koridorun ortasındaki çizginin üzerinde olması da şimdilik avantajın boğalarda olduğuna dair bir ipucu veriyor. Ve işte geldik bir analistin işinin dedektifliğe dönüştüğü anlardan birine, çelişkili sinyaller. Hacim göstergelerinden biri olan O B V bize diyor ki akıllı para alım yapıyor, bir birikim var. Ama hemen yanındaki diğer gösterge A D tam tersini söylüyor. Hayır, bir satış baskısı var. İşte bu durum analistin kırmızı alarmıdır. Anlamı şudur, dur ve düşün. Piyasada net bir fikir birliği yok, dikkatli ol. Evet, tüm ipuçlarını topladık, trende baktık, momentuma baktık, volatilite ve hacmi inceledik. Şimdi en heyecanlı kısım, tüm bu puzzle parçalarını birleştirip nihai kararı verme zamanı. Sinyaller bize ne anlatıyor?
Peki bir analist tüm bunları nasıl sentezliyor? Önce büyük resme bakıyor. Kısa vadedeki kararsızlığa rağmen ana trendin hala güçlü bir şekilde yukarı olduğunu unutmuyor. Sonra adeta bir terazi kuruyor. Bir kefeye pozitif sinyalleri güçlü momentum gibi koyuyor. Diğer kefeye de negatif sinyalleri o gördüğümüz yavaşlama işaretleri gibi. Sonuç, analiste göre pozitif taraf şimdilik daha ağır basıyor. Tavsiyesi yükseliş yönlü pozisyonlar düşünülebilir ama bir şartla. elli dört doksan sekiz lira seviyesi çok yakından izlenmeli. O seviye bir nevi sigorta. Eğer kırılırsa oyun değişir. Bu tablo durumu mükemmel özetliyor aslında. Piyasada tam bir halat çekme yarışı var. Bir tarafta pozitif momentum ve alıcı birikimi gibi boğa güçleri var, halatı yukarı çekiyorlar. Diğer taraftaysa yavaşlama sinyalleri ve kısa vadedeki zayıflık gibi ayı güçleri var, onlar da aşağıya doğru asılıyor. İşte analistin bütün işi bu yarışta hangi tarafın ipi göğüsleme ihtimalinin daha yüksek olduğunu öngörmeye çalışmak. Ve geldik belki de en önemli noktaya. Raporun kendisi bize bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki bu analiz sadece teknik göstergelere dayanır. Bu profesyonel analizin altın kuralıdır. Grafik tek başına asla yeterli değildir. Şirketin bilançosu, karlılığı, sektördeki yeri gibi temel faktörler olmadan resim her zaman eksik kalır. İşte biz de sizi tam bu soruyla baş başa bırakıyoruz. Unutmayın, teknik analiz resmin sadece bir yarısı. Şirketten gelecek iyi bir bilanço veya sektöre dair olumlu bir haber bu gördüğümüz teknik tabloyu bir anda bambaşka bir hale getirebilir. Ya da tam tersi. Başarılı bir analiz için grafiklerin ötesine bakmak işte bu yapbozun her zaman en kritik parçasıdır.